Do you often talk about people's talent, performance, how to speech or sport? Do you often? Bazen öyle söylüyor musun ki arkadaşım ya da o futbolcu ya da o erkek ya da kadın çok iyi ya da harika yeteneği var ya da çok iyi yapıyor. Bunu çokça tabii ki kullanıyorsunuz ve söylüyorsunuz. Yetenek, talent. Ama İngilizce nasıl söyleyebilirsin? He is good, she is very good, my friend is really, really, really good. No.
No, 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 no.
Bu episodda ben söyleyeceğim ki nasıl daha güzel ve şık cümleler kullanabilirsin. Ki arkadaşın, abin, ailen ya da başka bir futbolcu yetenek var ve sen bunu söylemek istiyorsun. Ki harika bir yetenek var ya da mükemmel bir yetenek var. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. So, let's start. When you want to appreciate someone, takdir etmek istiyorsun. İngilizce kelimeler. First one, he or she is very good at, good in yanlış. He is really good at football. She is really good at math. He is very good at history. Second one, he or she is a born. He is a born footballer. She is a born dancer. Born yani öyle doğdu. Bu futbol için doğdu. O kız dans yapmak için bu dünyaya geldi, doğmuş. Third one, she is a great dancer. She is a natural. Natural yani hakiki, gerçek. Yani dans yapmak için bu dünyaya geldi. She is a natural. He is really good at football. He is a natural. Oldu mu? He is head and shoulder above the rest. Rest yani baki insanlar orada ya. O kız ya da o erkek bir kat daha yani yüksek anlamı olur ama yani bu yeteneği belli oluyor. Ronaldo is head and shoulder above the rest. Hadise is Head and shoulder above the rest. Bence, according to me. O zaman head and shoulder above, above. Yani daha yetenek var. Daha güzel o işi yapabilir. Fifth one. She is a first rate teacher, dancer, volleyballer. A first rate yani en yetenek var. Ya da a second rate, a third rate. Ama yetenek belli yapmak istiyorsun. First rate. A first rate teacher, dancer. Ne söylemek istersin? En güzel, en şık cümle ki zaten ben de bunu kullanıyorum ve tercih ediyorum. Six one. Rare, nadir. Çok az insanlar bunu yapabilirler. Çok az. Nadir. You have a rare talent as a teacher. You have a rare talent as a dancer. 6 tane en güzel cümleler size öğrettim ki nasıl söyleyebilirsin ki sen harikasın, mükemmelsin, iyisin, yeteneğin harika. İnşallah ki kullanacaksın. Sonraki epizodda söyleyeceğim ki English as a key and Turkish as a... Unutma, kesin izle. Kolay gelsin canımlar. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.